Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve mesela başka bir örnek ile devam edelim. Hem halka arz edilen senetleri konuşurken gıda sektörüne bakmış birlikte olalım. Mesela Göknur Gıda, o da bir buçuk yıldan beri işte konuştuğumuz C V Enerji gibi, Koza Polyester gibi, Mekmat gibi. O da yeni, çok öyle geçmiş olmadı. Halka arz edilen şirketlerimizden bir tanesi. O da halka arz edildi fiyatlar o zamanlar on, on iki fiyatlama aralığıydı. Bak şuradan on on ikili fiyat aralığından şirketi halka arz ettiler. Önce bir yirmi altıya kaldırdılar tahtayı. yirmi altıdan şirketi daha sonra şöyle bir tekrar bir yüzde altmış düşürdüler. İlla bir yüzde altmış istiyorlar gene itibariyle. yüzde altmış düşüş sonrası balon fiyatlardan sonra tekrar tahtayı toplayıp tekrar bir kez daha kaldırdılar. Bu sefer otuz dörde taşıdılar on on iki aralığından. Yine bir şirketi aşağı çektiler bir yüzde elli kadar. Tekrar bu seferki fiyat on yedi, şurası on altı seksen, on yedi seksen aralığı olarak karşımıza çıktı. Şurası on on iki idi. Halka arz fiyatlamaları yüzde altmışlık düşüş, performans ve burada tutunmaya başladı şirket gördüğünüz gibi. Tekrar bir performans, geri çekilme, tekrar bir hareket, geri çekilme, trend oluşumu ortaya çıktı. Yine bir performans, otuz altıya tekrar çöküş. Bu şekilde ilerleyerek devam etti. Yani şu anda mevcut otuz altıdan beri şirket yine düşüyor tabii ki zirve fiyatına bakarsak eğer. Ve şu anda zirveden değer kaybı yüzde kırka tabii ki tekrar bir kez daha ulaştı. İlk yüzde altmışını yaptı. Performansını sürdürdü. Şimdi yüzde kırkta. Şimdi şirket baktığımız zaman genel itibariyle hem şu soruda cevap vermiş olayım hazır gelmişken. Göknur şirketinde Borsa İstanbul'da halka açık olmayan kısımda işlem görmeyen payların yabancılara satılması genel itibariyle özel olağan dışı bir anlam taşımaz. Yani bu şirket üzerine hızlı bir performans, bir pozitif etki ya da herhangi bir ya da negatif etki de yaşatmaz. Bu genel itibariyle şirketin mevcut ortaklık yapısında bir alınan paya göre bir değişikliktir. Yabancının ne kadar süre tutacağının göstergesidir. Yabancının ne niyetle aldığının aynı zamanda göstergesidir. Ama Ben şu açıdan bunu ifade edebilirim. Genel itibariyle sadece Göknur için değil, Borsa İstanbul'da bak. Borsa İstanbul'da genel olarak piyasa algısı olarak bu ancak böyle ifade edilir. Piyasa algısı. Bizim piyasa algımızda genel itibariyle daha önce de mesela geçen hafta yaptığım yayında anlatmıştım. Yabancı yatırımcı aldıysa iyidir. Yabancı yatırımcı satıyorsa kötüdür gibi böyle bir hep algı var. Mesela incelendiğinde. O yüzden algı açısından bakarsak işte şirket bedelsiz yapıyor. Pozitif. Halbuki bedelsizin herhangi bir karşılığı özel olarak yok. Uzun vade tutulmuyor ve tahta saklanmıyor ise. Ha, bu açıdan bakıldığı zaman hani çünkü e, bu tür şeyler algıdan ibarettir incelendiğinde. E, o yüzden dolayı genel olarak bu bir piyasa algısı olarak değerlendirilir ise evet normalde bu pozitif piyasa algısı olarak değerlendirilir. Yani hisse senedinin fiyatına herhangi bir etkisi olmaz. Yani herhangi bir şirket için söylüyorum. Yani eğer bir pay ihraç edilmediyse mesela dolaylı olarak elindeki şirket yönetimi paylarını böyle yüklü miktarlar ile satmıyorsa bu ne olur mesela finansal anlamda mesela öyleyse finansal anlamda şirketin bir fon elde etmesine yardımcı olur. Belli başlı bir fiyatlardan yabancı yatırımcıya belli başlı kurum üzerinden mesela piyasada halka açık varsa mesela örnek veriyorum bir malı vardır. Halka açıktır bu paylar şirket yönetiminin. Bunları mesela yabancı yatırımcıya belli başlı fiyatlardan anlaşılır ve mal çıkışı gerçekleştirilir. Bu mal çıkışı mevcut yönetimin e, sen, şirket üzerindeki etkinliğini azaltır ama şirkete dolaylı olarak da para girişi sağlar. Şirket direkt olarak fon, direkt bir fon elde eder. Bir para elde etmiş olur. Mesela bu da pozitiftir. Ha burada şöyle bir şey ortaya çıkabilir. Genel itibariyle şirketin bu e, ihraç edilen ya da mevcut işlem görmeyen payı alanlar ileride satarsa negatifi ortaya çıkartır. Şimdi şirkete bakacaksın. Pozitif bir etki yaratmış mı senet üzerinde? Olan dışı bir etki var mı? Yok. Yani bunu unutmayın yani. Burada mesela biz bir herhangi bir şekilde bu gelen haberin özel bir etkisini görmüyoruz mesela. Göknur şirketi üzerinde inceleyip baktığımız zaman. Hani özel, zaten özel bir şey zaten yok. Yani buna bir anlam yüklenmez. Bu şirketlerde olabilen meseleler. Yarın altı ay sonra gider vazgeçer satar. Olabilir. Bunu söylemeye çalışıyor. O yüzden özel bir gelişme değil. Bunu söylemeye devam bu açıdan edebiliriz. Ha biraz daha eğer elindeki halka açık kısmı satsaydı o ayrı. Bizde böyle bir şey yok. Onu da bu, bu şekilde anlatmış olalım, geçelim. Teknik taraftan trendler patladı. İyi değil Göknur Gıda bu açıdan bakıldığı zaman. Yani trendler şuydu. Bir geldi döndü. iki geldi döndü. Üç geldi döndü. Dört geldi, beş geldi döndü. Derken altı geldi patlattı. Pullback yaptı. Onayını aldı. Çözülüyor şirket. Bitti yani göstergesi bu da. Yani onay da alındı. Şimdi onay alınmasaydı hani neyse derdim. Çünkü onay da alınmış gözüküyor. Ne demektir onay almak? Yani ben bir geldim döndüm. Şöyle yeşili de alayım ben sizlere göstereyim. Bir geldi şirket döndü. İki geldi şirket döndü. Üç geldi şirket döndü. Dört geldi döndü. Beş geldi döndü. Altı geldi dönemedi. Patladı aşağı kırdı. Hemen yıktığını inşa etmeye bir kalktı. Şöyle hızlı bir tepki yaptı. Yokladı yok geri çekti. Yokladı yok geri çekti. Gitti.
Yani bu da onay. Teyidini aldık. Kafa attı bir kere, son bir kez daha yok. Anlaşıldı yani. Bir kez daha kırılım onayı alındı ve çözülmeye başladı şirket. O yüzden burası gittiği için de artık buradaki yeşil destek de köstek olarak artık bariyer olarak değerlendirecek tabii ki. Bu fiyatta şu anda yirmi beş yirmi altı aralığına denk geliyor. Onu buraya not alıyorum, bilinsin. Bu bir. İki, şirket düşen banda girdi aynı zamanda. Düşen bantta şirketin bulunmasının ne olduğunu biliyorsunuz. Buradan kurtarmadığımız sürece artık kendimizi, ki bu rakam yirmi üç lira e, seksen kuruş yirmi dörtlü fiyatlara denk geliyor. Biz bunu yirmi üç elli yirmi dört lira aralığı diyebiliriz. yirmi üç elli altı kalmayan, yirmi dörtlü fiyatların üstü kapatan kalan bir Göknur Gıda anlamına geliyor. Yani bunun üstü kapattığını görürsek evet diyeceğiz hep beraber. Çöküş durdu, hani böyle üstten gelen baskı var ya, durdu. Şirket bir atak yapacak diyebilelim. Bunu da yazalım buraya, bilinsin. Bu değişmeyecek yani bundan sonra yüksek bir ihtimalle bu çizgi. E, trend özellikle ikisi de. Bunlar belli önümüzdeki dönemlerde. E, yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük hareketli ortamının kırılımı da trendin bozulduğunu ifade ediyoruz ya, onun teyidini veriyor. Onlar da kırıldı. Üstüne kapatamayan, artık üstüne atmakla mücadele edecek bir e, önümüzde bariyer görevi gösterecekler bize Göknur Gıda'da gördüğünüz gibi. Böyle bir süreç giriyor yani şirket şimdi. Buradaki sorun bu. Ha zaten şirket trend olsa bile yatayda kalan bir şirket. Yani alsat dönen bir şirket. Bir türlü şirket malumunuz buradaki kanal bölgelerinin üstüne kapanışa zaten gerçekleştiremiyor. Alsat dönüyordu zaten şirket. Yani bir trend zaten şirkette yoktu. Şöyle bir alsat dönen bir görüntüsü hani e, genel itibariyle Göknur Gıda'nın vardı. Sonuç itibariyle şu anki mevcut görüntü ortaya çıktı. Yani zaten trend yoktu. Üstten gelen böyle yukarı yönlü ilerleyen böyle olağan dışı pozitif bir trend yoktu. Trendler işte yatay bantlardaydı. Onlar da bitirdi şirket sonuç itibariyle buraya kadar geldi. Şimdi peki bundan sonraki süreçte nasıl bir görüntü ortaya çıkacak diye düşünüldüğü zaman ise şu anda kritik bir fiyattayız. yirmi bir lira seviyesi takip edilecek. Bu yirmi bir lira seviyesi de nasıl yirmi beş yirmi altı önemli, yirmi üç elli yirmi dört lira önemliyse tahtadaki çöküşün durması ve değişimi tekrar başlaması açısından yirmi bir de bir o kadar önemli. Çünkü arkada R S I güçleniyor. Pozitif uyumsuzluk var. Bu pozitif uyumsuzluk devam edecek mi etmeyecek, etmeyecek mi konusunu yirmi bir gösterecek. yirmi bir çünkü patladığı anda pozitif uyumsuzluk bozulacak. Zaten negatif olan Göknur Gıda mevcut negatifliğini güçlendirecek ve mevcut negatifliği güçlendirerek artırarak devam edecek yüksek bir ihtimalle diyeceğiz. Bu da otomatik olarak başlayan bu yeni düşüş yönlü eğilimin e, başlangıcının yeni olduğunu göstererek bizlere işte aşağıda başlayacak bu sefer yirmi lira, bak şurası. yirmi, yirmi elli. Hedef bir. İşte aşağıda on dokuz elli, on dokuz seksen hedef iki. İşte aşağıda bu sefer bakacağız on altı sekiz yüz, on yedi sekiz yüz aralığı hedef üç gibi. yirmi bir aşağı kırılır ise mevcut bu mevcut negatifliğin teyidini tamamen onaya alınacak. Yani daha da ben düşeceğim. Önüm, yönüm, gözüm aşağı yönüne bakacak. Anlamını taşıyacak bilginize diyeceğiz. Haberiniz olsun. Bu yüzden kritik bir fiyatta yirmi bir rakamı önümüzdeki dönemi çok daha net bir şekilde anlamak açısından önemli olacak. Göknur'da bilginize. Aa, yirmi bir patlamadıkça pozitif bir yavaş yavaş bir uyumsuzluk var. Yeter ki kırılmasın, yine şirket tepki yapar. Nereye? yirmi üç lira yirmi kuruş, yirmi üç lira elli kuruşa doğru bir yoklama yapabilir. yirmi dörtlere doğru yoklama yapabilir. Yani yapabilir, tepki yapabilir yine şirket. Yine deneyecek sonuçta bunları. Burada yaptı, başarısız oldu, geri çektiler. Yine ileride bunları deneyebilir. Bilginize ama kıramadıkça yani bu şirket buradan çıkması şart sonuçta. Yani burada takılı kalır yoksa yani. Burada böyle sıkışır kalır bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.